T V beş ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Ferhat Ekinci. Gazeteci Bünyamin Güler'le birlikte hazırladığımız Ankara Bürosu programıyla karşınızdayız. Türkiye'deki binlerce mahkumun gözü kulağı meclisten çıkması planlanan e, infaz düzenlemesinde dün itibariyle Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlandı düzenleme. Yeni sistem ne getiriyor, ne getiriyor, ne götürüyor bunları konuşacağız. Kiminle? İyi Parti eski Genel Başkan Yardımcısı ve hukuk uzmanı Sayın Hasan Seymen bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hemen bir kısa giriş yapalım isterseniz. Bu düzenleme e, ne getirecek, e, ne götürecek eskiden?
Şimdi bu düzenleme e, yürürlükteki infaz yasasında özellikle e, denetimli serbestlik süresinin uzatılması e, marifetiyle e, cezaevlerinin boşaltılmasını hedefleyen bir çalışma. Onun dışında Ceza Kanunu'nda ve Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'nda da bir takım değişiklikler öngörülmüş. Ama asıl toplumu ilgilendiren, toplumda e, ses getiren kısmı denetimli serbestlik süresinin bir yıldan üç yıla uzatılması. Dolayısıyla mahkumiyetlerinin, hükümlülüklerinin bitmesine üç yıl kala e, cezaevlerindeki insanların serbest bırakılması. İşin özeti bu aslında. Yani bu aslına bakarsanız örtülü bir af, özel af. Ama özel affın çıkartılması hem Türk Ceza Kanunu altmış beşinci maddede hem anayasanın e, içeriğinde belli bir nitelikli çoğunluğuna, yani üç yüz altmış oya ihtiyaç var e, mecliste özel af çıkarmaya. E, tam şeyi okursanız aslında T C K'nın altmış beşinci maddesini, bu infazın indirilmesini, yani belli bir süre daha az insanların cezaevinde kalmasını düzenleyen yasayı T C K altmış beş tarif ediyor. Buna özel af diyor. Fakat tekrar söylüyorum, özel af çıkartabilmesi için meclisin üç yüz altmış oya ihtiyacı var. Yani e, Cumhur İttifakı'nın üç yüz altmış oya ulaşması mecliste mümkün olmadığı için bunu yasayı dolanarak, daha önceden de bu yapıldı.
Beşte üç.
E, iki binde Rahşan Affı olarak gündeme gelen yasada e, özel af çıkartama, çıkartamayacaklar için, halbuki doğrusu o, yani bütün siyasi partilerin mutabık kaldığı, sivil toplum örgütlerinin, baroların dahil olduğu bir süreç sonucunda, yani e, şuraya dönelim, iki bin on sekizin hatırl- yanlış hatırlamıyorsam Eylül ya da Ekim ayında Milliyetçi Hareket Partisi tarafından bu doğrultuda bir teklif verilmişti.
Eylül ayı. Doğru.
Yani o gün bu teklif meclise getirilmedi. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi tarafından geri çekildi. O gün de biz bunu çok eleştirmiştik. O günden bugüne bir uzlaşma komisyonu kurulsaydı ülkede, bütün siyasi partilerin temsilcilerinin katıldığı, baroların katıldığı, sivil toplum örgütlerinin katıldığı, mahkum yakınlarının, mağdur yakınlarının katıldığı bir uzlaşma komisyonu kurulsaydı bugüne kadar çoktan düzgün bir özel af yasası hazırlanır ve çıkartılırdı. Ama bu yapılmadı. Gene istişaresiz, muhalefet, muhalefet dinlenmeden, barolar dinlenmeden, sivil toplum dinlenmeden yalap şap bir e, infaz yasası düzenlemesi yine önümüze getirildi. Bu tam anlamıyla bir özel aftır. Nitelikli çoğunlukla geçirilmesi gereken bir yasadır ama yüz elli bir yani salt çoğunlukla bunu meclisten geçirmeye